Arkadaşlar, ben Bullet Phobia. Geçen haftaki attığım videoyu çok beğendiğiniz için bu T F iki Classic modu ile gelen yeni silahları sizlere daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. O yüzden başlayalım. Listemizdeki ilk silah çivi tabancasıdır. Scout'un birinci silah yerine dolduran bu tabanca kurşun yerine yirmi beş tane çivi ateş eder. Benzetme yapmak istersek Medic'in şırınga tabancasına çok benziyor ve ateş etme düzenleri aynıdır. Doğrusunu söylemek gerekirse daha alışamadığım bir silah. Nişan alması zor ama uzak mesafelerden bazı sınıfları rahatsız edebiliyoruz. Scout'un diğer birinci silahları gibi yakın mesafede kullanmanız gereken bir silah bu. Ama kendi deneyimimizi bırakacağım bu silahın iyi olup olmadığını. R P G. Soldier'a yeni gelen bu roket atar, çivi tabancası gibi yer çekiminden etkilenir. Bu özellik kendisine diğer roket atarlardan çok farklı kılıyor. Çünkü hiçbir roket atar yer çekiminden etkilenmiyor. Hepsi düz bir şekilde ilerliyor. İkinci farklı özelliği de sadece birer birer roket ateşleyebilmesidir. Ve bu dezavantajların yanına yüzde otuz daha fazla hasar etkisi vermişlerdir. Şimdi bu silah Soldier'a farklı bir oyun stili veriyor. Hani roket atarlarını yine bir alana patlatarak hasar vermeye fokuslanıyoruz. Ama roketlerin yavaşlığından ve sadece birer birer yükleyebilmemizden nişan alıp düşmanlarımızla dolu alanlara ateş etmenizi tavsiye ederim. Üçüncü silahımız dinamit paketidir. Demoman'a yeni gelen ve yapışkan bombanın yerini alan bu silah isminde besbelli olduğu gibi bir dinamit paketidir. Zamanlı bir patlayıcı. İlk attığımızda bir kere patlayıp kendisine bağlı olan küçük dinamitleri etrafa saçar. Bu küçük dinamitler de kendi küçük patlamalarını yaratır. Bir uyarım var. Bu dinamit paketini atarken biraz hız kazanıp atlayarak atmanız iyi olur. Niye? Çünkü çok uzağa atamıyor Demoman bu paketi. Çok daha uzağa atsa çok daha kuvvetli olurdu diye düşünüyorum. Kullanması eğlenceli ve karşısında olmak istemediğiniz bir silah bu. Bir delikten veya kapıdan çok fazla düşman gelirse aralarına bunu atmanızı tavsiye ederim yavaşlatmak için. Sıradaki silahımız yine Demoman için ve bu silahın ismi Mayın Tabakası. Yine bu da yapışkan bombalayıcısını yerine gelen bir silahdır. Hiç yapışkan bombalarınızı ne zaman patlatmanız gerektiğini hakkında çok düşündünüz mü? Artık <laughs> düşünmenize gerek yok. Çünkü mayın ta- tabakası etrafa mayınlar bırakır ve isminden de belli bir mayın bırakıyor. Bu mayınlar otomatikman bir düşmanınız yakınlaştığında patlıyor. Fakat bir uyarım var. Kendiniz de geçerseniz bu mayınların üstünden siz de patlatabilir. Fakat patlamanın otomatik olması demek sizden bu patlatma kontrolünü alması da demektir. Ve bunun yanına sadece üç tane mayın aynı anda olabilir haritada. Dikkat edin kullanımınıza.
Engineer için yeni bir pistol geldi. Bir bobin tabancası. Isı ışınları ile düşmana zarar verebiliyoruz ve sağ tık ile tabancayı şarj ederiz. Şarj ettikten sonra ateş ettiğimizde bu ışınlar duvarda seker. Tabancayı çok doldurursak çok ısınıp tabanca patlar. Bu patlamayı bir avantaj olarak kullanmanın bir yolu var. Bobin tabancasını patlamasına doğru zamanlarsanız kendinizi yukarı doğru zıplatabiliyoruz. Hani aynı rocket jump gibi. Böylece Engineer daha önceden zor ulaştığı yerlere çok daha kolaylıkla girebiliyor. Ben bu özelliği kendim keşfettiğimi zannettim. Fakat bir T F iki Classic geliştiricisine sordum. Ve aldığım cevapta da bu, bu özelliğin aslında bilerek konulduğuna ve Engineer'e yardım etsin diye a, geliştirdiğini duydum. Şimdi Medic'in yeni gelen üçüncü silahına geri dönelim. Şok tedavisi. Silahın ismi gibi takım arkadaşlarımıza veya düşmanlarımıza vurunca elektrik veren bir silah. Takım arkadaşlarımıza vurunca canlarını maksimuma kadar doldururken düşmanlarımıza şarjın doluluk durumuna göre de hasar veriyor. Son olarak su içinde birisine vurduğumuzda garanti olarak kritik vuruş yapar. Sniper'a Demoman gibi iki silah geldi. İlk silah tüfeğin yerine geçiyor. Av tüfeği Sniper için çok ilginç bir seçim. Çünkü Sniper uzakta oynayan bir sınıftan yakınlaşabilen ve daha az korkan bir sınıfa dönüşüyor. Nasıl mı? İlk olarak Sniper bir silah kuşandığında yirmi beş cana daha sahip oluyor. Sağ tık ile nişan aldığında daha az yakınlaşır fakat etrafını görebiliyorsun. Ve ateş etme hızı yüzde altmış artıyor. Son olarak ateş etme hızı artmasına rağmen bu silah şarj edemiyor. Ve bu, oyun, bu yüzden düşmanlarımıza yaklaşıp birden fazla kere vurarak öldürebiliyoruz. En en son olarak bu silah yine de headshot atma özelliğine sahiptir. Sniper'a gelen üçüncü silahın ismi de Balıkbiçer. Bu silahın çok iyi bir potansiyeli var. Niye? Heavy dışındaki tüm sınıfları iki vuruşta öldürebiliyoruz. Nasıl mı? Bu silahın iki özelliği var. Bir, vurunca oyuncuları iki saniye boyunca kanatıyor. Ve ikinci özelliği de bu kanayan oyunculara karşı kritik vurmasıdır. Bu yüzden ikinci vuruşlarınız hep kritik oluyor. Ve bu yüzden de aslında iki yüzden fazla hasar vurabiliyoruz iki vuruşta. Ve heavy dışındaki tüm sınıflar ölüyor. Arkadaşlar günün son silahına geldik. Spy'ın yeni bir tabancası olan sakinleştirici nasıl kullanılır? Bu silah bir mermiye sahip ve düşmanınızı vurunca çok hasar vermemesine rağmen iki farklı şekilde dengelerini bozar. İlk olarak vurduğunuz düşman beş saniye boyunca renk körü olur ve takım arkadaşlarını düşmandan ayırım, ayırmakta zorluk çeker. İkinci olarak hareket etme ve nişan alma hızları yarıya iner. Böylece o beş saniye boyunca kendilerini savunmakta çok zorluk çekiyorlar.
Kağıt üzerinde çok kuvvetli olan bu silah çok beğenmedim. Yani doğrusunu söylemek gerekirse iyi kullanamadım. Siz kendiniz kullanıp bana düşüncelerinizi söyleyin. Ve bu videonun sonuna geldik. Buraya kadar geldiyseniz teşekkürler izlediğiniz için. Ve ben bunun gibi videolara çok emek veriyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere. Elveda.